Kullanacağınız en iyi bir bez. Yırtılmıyor. Ben epeydir kullanıyorum. Ta ki Mustafa yakana kadar, biliyorsunuz geçen temizlik yaparken göstermiştim. Yıpranmıyor. Bir yılda <laughs> geçse yıpranmıyor kızlar. Uzun ömürlü bir bez. Ne diyeceğim? Koku yapmıyor. Yumuşacık bir bez. Çamaşır suyuna batırın, çıkartın. Leke tutmuyor. Ya böyle çamaşır suyulu şeyleri de tezgahınıza silebilirsiniz. Ben bunun linkini kızlar, topluluk kısmı var ya, orada ben link paylaşıyorum. Eminim siz de memnun kalacaksınız. Cidden çok güzel. Bunu da söyleyeyim dedim ocağımı silerken. Ben üçlü aldım. Bu bana 3 senede gider. Yemin ediyorum abartmıyorum. Herhangi bir şekilde yanmadığı sürece, hani böyle ocakta filan bir şey değmediği sürece ve leke de tutmuyor. Hemen böyle çıkıyor. Çok memnunum. Teslim ol, suçlusu sensin. Sen varlık içinde. Yandı. Kızlar, Yaşar Konfeksiyon'a geldik. Elif bir şey baktı ama o da satılmış.
Bizde o yönü sıkıntı değil. Hatta bir rengini daha getirdim ben onu. O da mı satmış?
Yakında gelecek mi?
Yani şu anda bir ayı bulur gelmesi. Tamam. Baksana gelenlerin gelen
Bence ondan iki tane de
Biz yine takıcıya geldik. Aa, baksana bu nasıl?
Aa, o güzel.
Aa, çok güzel, fiyatını görene kadar.
Kaç?
820 TL mi bu?
Irmak duymuyor mu?
Arkadaşım bu 820 TL mi?
Beğendiyse bak, beğendiyse nasıl beğendiyse.
Ay çok güzelmiş. Bu herhalde hiç kararmaz.
Çantanın üstüne koy onu.
Bakın kızlar.
Yok boyun değil.
Çok güzel.
Sen de böyle bir şey al. Gündüz için.
Ay gözlüğümü mü takayım bir şey?
Sen gözünü lens takıyor musun sen?
Bir şey görmüyorum.
Dur ben şöyle geçeyim.
Ha, geç geç.
Şuradan bakınayım biraz.
Bak gündüz için şöyle bir şey olabilir mi?
Benim böyle upuzun vardı. Doluyordum boynuma.
Ya düğün için bu kına için. Bunu düğüne olsun mu?
Bak. Renkli bir elbiseyle çok tatlı. Çok güzel.
Evet çok.
Aha. Mesela tak.
Tamam.
Ay bu renk de varmış.
Siyah da güzel.
Ben renkli daha bir güzel kız elbiselerle.
Altın olursa benimki tek renk değil miydi? Çok geldi sanki. Yok canım, değil.
Sonra bakın kızlar. Şu benim elbiseyle de olur.
Ay çok güzel o, onun beyazını al. Yok mavi şeyine bakıyorsun.
Benim bu siyah elbiseyle de olur.
Mavili olmasın, dön arkanı.
Bu çelik mi? Evet, şu metal yerleri çelik.
Mavili değil, az önce baktım çok güzel.
Çok tatlıymış.
Şunun beyazı varsa şey yap.
Bak siyahla da çok güzel olur.
O güzel gitti. Olur.
Evet, 135 TL. Çok güzelmiş kızlar. Aa, benim bir tane mavi elbisem var bak, onunla da olur. Hoşuma gitti. Fiyatı da iyi. Şunlar da çok hoş.
Yakar.
Takı bakmayı kimler seviyor bakalım.
Önünde taş olan sallama. Kalpli var.
Kızlar hani ben size bir kolye arıyorum arıyorum dedim ya. İşte bu Serenay kolyesi diye geçiyor. Bir de kızlar dur şöyle yapayım. Bir de bu. Şöyle. Şunu arıyordum ben.
Şu çok güzel.
Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım, iyisinizdir? Biz de soracak olursanız iyiyiz. Hava da esiyor. Şimdi Elif'le biz çıktık dışarı. Takımızı aldık. Elif de su yolu künyesi aldı. Ben de o kolyeyi aldım. Eve gideyim tekrar gösteririm size. Serenay kolyesi. Bu sene onlar çok moda. Buldum ama küpesi yoktu. Küpesini de belki bulamazsam eğer burada internetten alırım. Elif de arkadaşlarını gördü. Perdeciye giriyorum. Ay çok güzelmiş bu da. Ay şey de çok güzelmiş fonu. Baksana. Evet evet çok güzel ama. Ben salona işte ah.
Yani o spora gitmez.
Çok güzelmiş. Aa evet.
Şurası. Ay ışıktan ne kadar fark ediyor. Şu kapının önünde bakayım mı?
Uyudu.
<laughs> Uyuyor mu?
Uyudu uyudu. Böyle kızlar. İnegöl'de kapalı butikler ve şalcılar, kapalı giyimler daha fazladır.
Ebru değil mi ablam burası? Beyaz. Buna ne renk?
Beyaz bir tık daha çiğ oluyor.
Buna hangi bone olur?
Siyah.
Siyah mı? Hayır.
Şimdi sen rengi kullanırsan beyaz tonlamalarında bir şey takabilirsin. Ama şu an ülke siyah takıyor.
Ay git buna bir şey olmaz.
O zaman beyaz taksın.
Ne takarsan tak de tak.
<laughs> Şal benden, şu eşarp bonesi senden ben
<laughs>
Bana ne
bilmem.
Bak işte.
ya onda.
<laughs> Ben siyahçıyım ama ben renkli bone eskiden vardı.
<laughs> Şimdi düşün bak.
Şu an yok ama.
Olur mu ya? Buna siyah iş ne alaka ya?
Ama siyah ten rengi al.
Bak o da olabilir. Beyaz da olabilir.
Ten rengi bence.
Ten rengi de olur.
Yok mu ten rengi bone?
Var da ten rengi olur mu?
Niye olmasın?
Bende de takıntı var.
Zaten senin saçın gözükmüyor ki.
Bone gözüküyor mu?
Ha, çok az. <laughs> Orayı kalemle boyarız. <laughs> Çok az bir şey gözüküyor. Hadi bakalım.
Çekiyor mu? Şey.
Yok, seni sadece şalı çektim.
Hayır konuşurken.
Aa, dur arkadan şöyle çekeyim.
Çok çok önde.
Kızlar kombinimi görün <laughs> dermişim. Zaten sürekli şu pantolonu giyiyorum. Ya var ya, aşırı rahat. Şimdi şala şeye karar veriyor. Boneye karar verecek. Ben de şöyle bir göstereyim dedim kendime. Açılışı başta yapamadım. Kusuruma bakmayın. Tekrardan hoş geldiniz Aysun Çetin'in kanalına arkadaşlarım. Bugün böyle dışarıda birazcık dolaşalım Elif'le. Yemeğimi yaptım. Zeytinyağlı taze fasulye yaptım. Bir de salçalı makarna yaptım. Yoğurt var, karpuz var. O şekilde artık yemeklerini yerler. Ütümü yaptım, ütümü bitirdim. Ama bu ütü çok zorladı beni arkadaşlarım. Benim kullandığım Tefal evdeki arzum, yani yedek olan arzumdu. Mikail götürecek onu ya yarın ya yarından sonra ütümü götür dedim. Bir an önce yaptır. Normalde yarım saatte bitecek ütüyü ben bir saatte bitirdim.
Yarı yarım da olur.
Öyle. Şimdi buradan şalını alacak herhalde büyük bir ihtimalle. O şal.
Verdim.
Ne kadar o şal?
2500.
Kızlar, kapalı kadının da en önemli aksesuarı şalıdır. 2500'müş fiyatı. Alıyor onu.
Yarım yarım derken öyle değil.
Dışarıda görüşelim.
Yarım
Perdeye de baktım bu arada. Yarın da perde içinde ölçüm alacaklar. Kız ben böyle bir ayna alsam mı?
1200 yapıyor.
Yemin ederim iyice böyle aklıma yatıyor yani. Düşünüyordum ama salona koyarım herhalde. Böyle yanına da çiçek falan. Valla şöyle konuşuruz sizle.
Açılışlar yaparız. Hadi kızlar. Kızlar şu ayna zayıf gösteriyor. Orası kilolu zaten, buradaki çalışan kişi de onu söyledi. Abla o ayna kilolu gösteriyor diye. Ben bayağı kilo vermişim. Kız ben kilo verdim mi Elif? Fark ediyor musun? Şu aynada daha da çok vermişim. Gel gel bak. Çok güzel. Böyle.
Bunlar 50 lira, bunlar 150 lira.
Kızlar bu herhalde başörtülerin altına takıyorlar.
Yok, günlük olacak. Niye olsa değil mi?
Topuz kısmı yapıyorlar herhalde.
O kadar.
Şöyle renkli.
Hayır. Şekilsiz. Büyük, ekstra büyük.
Biz daha bone bulamadık.
Bak bu olur sanki.
Olur olur. Göstersene eşarbı. Kızlar biz şimdi döndük dolaştık. Bir pideciye girdik. Ben lahmacun yiyeceğim. Şimdi Elif karar veriyor.
Bu ne abla? Efendim? Tonton yani nasıl diyeyim? Pizza gibi oluyor. Hmm. Ay büyük o değil mi? Şu böyle bir tane şu kadar değil mi?
Aynen şu boyutta olur.
Tamam o olsun.
Bundan mı?
Elif kolyeyi tak dedi. Şöyle taktım, size göstereyim. Serenay kolyesi diye geçiyor. Şöyle bakın. Bir de onu da aldım mı süper olacak. O zaman şunlardan birini çıkartırım. Şunu çıkartırım. Onu şöyle takarım. Öyle yaparım. Sen soğuk latte aldın değil mi? Kahve mi?
Aysun Hanım.
Benim. Teşekkür ederim.
Şunu açacağım mı?
Bakalım. Bakayım tadı nasıl. Hadi sen latteni mi bekliyorsun?
Şurada Aysun yer var mı? Baksana.
Ha ben yer bulayım.
Şu tarafta.
Tamam. Ay çok güzelmiş bu.
Buyurun.
Çıkabiliyor muyum? Saati 7 yaptık. Yarın da perdeci öğleden sonra ölçü almaya gelecek. Hem kornişleri hem de işte perde ölçümleri. Zaten istedikleri perdeler de belli. Sadece belki bir fonu tekrardan düşünürler. Bilmiyorum. O da tamam. Sonra bir temizliğe girişeceğiz. Foşur foşur. Hadi bakalım kızlar. Şimdi bana bir arkadaş demiş ki tadilatı neden böyle az çekiyorsunuz? Arkadaşlarım her gün nasıl gideyim? O yüzden kendi evimde her gün çektim ama şimdi o ev birazcık uzak olduğu için gidemiyorum. Anca işte çocuklar götürüyor. Belki havalar serin olsa her gün giderim de hava sıcak. Öyle şu anda hava çok güzel esiyor. Karnım acayip derecede şişti. Dünden beri yiyorum ve şişiyorum arkadaşlar. Sabah da söyledim. Aşırı derecede midem şiş şu an. Ay herkes bana bakıyor. Kapatayım.
Ha, şöyle. Şöyle güzel. Şunlara bakmıştık geçen. Kase 359 TL'ymiş. Herhalde bu olmalı. Çok güzel ama. Şuna bakar mısınız? 164 TL, 149 TL peşin fiyatı. Çok minik. Bu da ikilisi 799 TL. Şu da 1000 TL diyeyim. Şöyle. Ama yok, burada bu fiyata indi ama burada böyle yazıyor. Şimdi birazcık gezelim. Madem züccaciye seviyorsunuz. English Home'dayım arkadaşlarım. Şu tepsi de çok havalı. Şu çok güzel. Ne kadarmış? 649 TL. Çok tatlı. Tabağa bakın. Şöyle karpuzu da var. Şöyle almayayım arkadaşlar. Korkuyorum şimdi. Evet bakın. Ama bir şey söyleyeyim mi? Tüy gibi. Çok hafif bir bardak. Tüy gibi. Çok hafif.
Şöyle %70 veya bir alana bir bedava. Ama desenleri hoşuma gitmedi. Desenleri güzel değil. Şu da çok hoş. Fincan takımları da 689 TL.
Aysel böyle siyah bir çay tabağı aradı. Bulamadı. Şöyle de göstereyim, belki beğenir. Fiyatı da ne kadar bunun? Bir tanesi 200 TL kızlar. Böyle. Buradaki fincanlar daha güzel. Bir alana da bir bedava. Fiyatı da 324, 325 TL. Bu 249 TL şu. Vallahi şu da hoşuma gitti. Şu da hoşuma gitti. 299 TL. Bu da 324 TL. Şunlar. Değişiyor fincanlar fiyatları. Ben şuna bir bakacağım. Şu mumluk bir şey hoşuma gitti. Ama fiyatı kız 1000 TL bunun. Ahşap candır. Ahşabın gerçekten bir sıcaklığı var. 349 TL. Kahveni koy. Oo, süper. Şöyle bakın. Kızlar bakın. Şu lambaları göstereyim size. Bu nasıl yanıyor? Ha, alttan. Şunlar şöyle. Burası da bir alana bir bedava diyor. Boncuklu tepsilere bakar mısınız? Yalnız bundan çay, kahve götürürken özellikle çay çok riskli. Sakın denemeyin. Evet ama geliyorum. Ama kahve dikkatli olursanız götürürsünüz. Şimdi arkadaşlar Nevin Hanım'la tanıştık. Kendisini göstermiyorum. <laughs> Ay, biraz sohbet ettik. O da şimdi ev telaşı varmış. O da taşınıyor Kozluca yoluna. İnşallah bir günde karşılıklı otururuz. Çayımızı içeriz Nevin Hanım. Öyle kızlar. Hadi bakalım. Çıkıyorum ben. Aysel'e bir döneyim. Aysel aradı beni. Aysun arkadaşınız yine çıktı evden. Vallahi eve gittim. Şöyle elimi yüzümü yıkadım. Saçımdan anlaşılacağı gibi. Birazcık kendime geldim. Ayşenur'lara gidiyoruz. Aysel de annesiyle gelmiş. Bugün birazcık daha böyle bir ağrısı olmuş. Sonra şu an çok iyiyim dedi. Büyük bir ihtimalle midesini üşüttü arkadaşlar. Geçmiş olsun mesajlarınız için de çok teşekkür ederim. Aysel'e de hepsini söyleyeceğim. İlk önce Ayşenur'larda otururuz. Ondan sonra da Şahsi ablayı da bir uğrayayım. Bir göreyim. Birazcık sohbet edelim Şahsi ablamla. Öyle arkadaşlarım. Saati görüyorsunuz arkadaşlarım. 10'u 5 geçiyor. Şimdi gel gel. Babaanne de arkadan geliyor. Beni yolcu ediyor. Şimdi Aysel'in yanına gideceğim kızlar. Valla telefonu da hiç açmadım. Hiç sohbeti de bölmedim. Hadi bakalım Aysel'le görüşürüz.
Kızlar saati 12'ye getirdik. Şimdi ben gidiyorum. Çocuklar geldi beni almaya. Telefonu bile açmadım. Allah'ım var ya, böyle eskilere gittik. Oradan buradan konuştuk. Hadi şimdi çocukları da bekletmeyeyim. Arkadaşlarım Elif'teyim. Şimdi bir kahve içeceğim. Bir de bugün günlerden Perşembe. Biz Elif'le çarşamba günü gezdik. Şimdi videomu da kapatacağım. Azıcık da sohbet edeyim. Bir sonraki videoda evi göstereceğim. Ondan sonra perdeler işte kesinleştiği gibi herhalde. Oraya gittik. Neyse o kısımlarını diğer videoda izlersiniz. Ben de dönüşte Elif dedim evdeysen bir geleceğim dedim kahve içmeye. Tamam dedi Aysun.
Bir de göster.
Kahveyi de göstereceğim bakın. Benim süslü arkadaşım şöyle tabağa da koymuş. Ben bu tabağı şeyini aldım, sunumluğunu aldım ayaklı. Çok güzel.
Her türlü var.
Ha? Her türlü böyle çok güzel. Kahvemiz de hazır. Şöyle cam, bakar mısınız fincanda. Ellerine kollarına sağlık arkadaşım.
İçeri gidelim ama.
Biz içeri gidelim. Sen geç. Sen geç, ben o kısmı kırparım. Şimdi buradan giderken temizlik malzemelerini de alacağım. Onları da çekerim size. Allah kolaylık versin arkadaşlarım gerçekten. Hem güzel hem de yorucu, koşturmacalı. Sabah kızlar konuşuyor, Zekiye, Semra, Belgin kendi aralarında böyle. Kızlar diyorum hakkınızı helal edin, kusura bakmayın ben pek dahil olamıyorum. Hatta İnegöl'ü çektim, yayınladım. Bak kız ben şu an dedim perde peşindeyim dedim. Aslında konuşulacak çok konu var ama çok da uzatmak istemiyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. İnegöl'den, Bursa İnegöl'den hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hadi bakalım yarınki videomuz da böyle koşturmacalı olacak.